Ordu Fatsa'da çocuk cerrahisi, tamamlayıcı tıp ve estetik gibi alanlarda sağlık hizmetlerinin verildiği bir kliniği ziyaret ediyor ve uzman doktor Ebubekir Er'i tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Çocuk cerrahi uzmanıyım. Aynı zamanda tamamlayıcı tıp hekimliği yapıyorum. beş yıldır Fatsa'dayım. Yaklaşık dört yıldır da özel kurumumuzda hizmet vermekteyiz.
Nasıl başladı bu serüven? Yani eğitime biraz dönecek olursak bu tıbbın içine nasıl daldınız hocam?
Şimdi benim rahmetli babaannem çok hastaydı. Oğlum derdi, oku doktor ol da şu dizlerimin ağrılarını geçir derdi. Şimdi o hevesle biz de bir şekilde Allah nasip etti okuduk. Daha sonra doktor olduk. Tabii babaannem yetişemedi ama biz de babaannemin niyetine, bütün insanlığa, bütün çocuklara elimizden geldiğince bilimin en üst seviyesinden, teknoloji neyi gerektiriyorsa, güncel olan tedaviler nelerse hepsini sunmayı planlıyoruz.
İstanbul merkezli bir merkezin şubesi olan klinikte hangi alanlarda sağlık hizmeti sunulduğunu uzman doktor Ebubekir Er'den öğreniyoruz.
Burası Buse Hanım, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Türkiye çapında İstanbul merkezli Neosante rezonans terapileri dediğimiz ana bir tıp merkezi var. Bu tıp merkezinin Türkiye çapında seksen bir ilde, hatta ilçelerinde de yüz doksan merkezinde şubeleri var. Biz aslında bu merkezin bir Fatsa şubesiyiz.